Acaba bugün ne oynasam? Ne oynasam? Bu bu yıl da hiç doğru düzgün oyun çıkmadı ya. Biraz internetten bakayım, bir dakika bakayım. Hmm. Disco Elysium diye bir oyun varmış. Yorumlarda ne diyor? Oyuna İngilizce başlama kararı aldım. Hala Türkçe gelmediği için bir süre sonra sadece çocuk gibi görev yapmaya başladım. Türkçe gelene kadar bekleyin İngilizceniz iyi değilse. Türkçe dil desteği gelmeden oynanmaz. İyi seviye İngilizce gerektiren değişik bir rol yapma oyunu. Türkçe olsaydı keşke. Türkçesi gelse bile <laughs> anlaşılmayan kısımları olacak olan derin bir anlatım içeren lanet olası oyundur. Tercüman olmama rağmen benim bile what the fuck ne diyor burada diye bir saat ekrana bakmama neden olan oyun. İyi derecede İngilizce bilmeme rağmen oyunu oynarken çok zorlandım ve Türkçe dil desteği gelinceye kadar bırakmaya karar verdim. Heh! İngilizcesi zormuş. Bana söker mi? Çok merak ettim bu oyunu zaten. Disco müziği de severim zaten. Bence oynanır. Hemen başlayalım. Düşünür, hassas, fiziksel. Zaten extremely intelligent. Burada <laughs> beni anlatıyor. Aşırı zeki. İnsanlarla kötü. Evet. <laughs> Bunu da kabulüm. İlginç gerçekler biliyor. Orijinal fikirler buluyor. Aynı bensin sen ya. Aynı bensin. The Furries are at home in the mirror. In their address. Furries. Furries dediği şey değil mi ya bu? Hayvanlardan, tüylü şeylerden hoşlanan, fantazileri olan garip insanlar. Abi ben disco oynayacağız diye gelmiştim ama fury mi oluyorum yani, ben anlamadım.
There is nothing. Only warm primordial blackness.
Evet. Eski kadim reptil beynim benimle konuşuyor galiba.
Your conscious dementia.
Evet, artık hiçbir şey yapmana gerek yok diyor. Asla. Asla asla. Asla asla asla.
Forever.
Asla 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 bebek. <laughs> Tamam, var olmamaya devam et. Tamam.
Inanimate.
Çok inordinate zaman geçiyor. Tamamen hiçbir mücadele yok. İçinde eski krallar yok. Inordinate ne demek ya? Hayır. Sözlüğe bakmamalıyım. Sözlüğe bakmamalıyım. Hadi bakayım, anlamadım. Büyük çok herhalde. Çok diyor herhalde. Düzensiz, aşırı. İntizamsız, haddinden fazla. Ee, düzensiz, aşırı zaman geçiyor. Dur, benimle abisopelajik zon. Abisopelajik alandan geç. Ne? Evet, abisopelajik <laughs> abisopelajik demekmiş. Abi Türkçe'de de böyle geçiyor bu. Ne demek o ya? Heh, uyandık mı sonunda? Ben bu muyum? Karizmaymış. Abi zihninde o kadar felsefe düşünceler ge- geçiren adam bu mu ya? Seni giyindirmemiz lazım. Abi bu nedir ya?
Behold.
<laughs> Behold! <laughs> Bak karşında. Yakışıklı adam.
You have no idea who this thing is.
Bu şeyin ne olduğu hakkında hiçbir fikrin yok <laughs> değil mi? Ee, tabii ki de var. Ee, bu bir tür süperstar. Bence bir süperstarım. <laughs> Evet, sen bir süper, süperstarsın.
It appears you're also dead. There's clearly
Ayrıca bir ölü gibi görünüyor. Ne?
Oh wait, is that an expression?
Ha, bir dakika, bu bir ifade mi?
Why are you trying to make an expression with that face?
O suratta bir ifade mi yapmaya çalışıyorsun neden? E, çünkü bir süperstar olduğundan olabilir.
Please stop.
<laughs> Lütfen dur.
You're scaring yourself.
<laughs> Ayna bile <laughs> bana dur diyor. <laughs> Yeter. Kaldıramıyor. Hayır. Bu süperstarların yaptığı bir şey.
It's like it's not even voluntary anymore.
Ya bırakamıyorsun değil mi?
You've worn that grin into your face, and now it won't come off.
Yüzünde kaldı ve <laughs> çıkmıyor.
What does it even mean?
Bunun ne anlamı da ne ki?
What is the emotion you're trying to convey?
Yapmaya çalıştığın ifade ne? <laughs> Süperstarlık.
Yourself for a pulse.
Hello, officer?
<laughs> Officer mı? Polis miyim ben? Disco yapmaya gelmiştim. Dans, dans, abi belin disco dansçı değil mi bu ya?
The young woman raises a cigarette to her lips.
<laughs> Memur benim sahne adım değil mi? Kendimi memur adındaki bir disco sanatçısı olarak <laughs> görebiliyorum. Abi evet, ben bu adamı
No, you're a police officer, sir.
ben bu adamı dansı yapacağım. O, o ifadeyi kızın üstünde dene. Onu fiziksel olarak istediğini anlat. Ya <laughs> yüzde üç şansım var ama <laughs> ay bu tiple denemek istiyorum. Belki tutar.
The words have already left your mouth.
Tutmadı. Sözler ağzından çoktan çıktı. Seninle sikişmek istiyorum. <laughs> O neydi?
<laughs> Even how words are used.
Kelimeler <laughs> öyle kullanılmaz. Ne dedim?
<laughs> Come on, say it again.
Hadi bir daha söyle. Seninle sevişmek istiyorum.
No.
Hayır.
You see, that's not what you said.
Böyle demedin.
You said... <laughs> Come on, man.
Gülmekten konuşamıyor.
Pretty please. One more.
Hadi lütfen bir kez daha söyle. Seninle sikişmek istiyorum dedim.
<laughs> Goddamn right you did.
<laughs>
You crazy ass.
Evet öyle dedin. Çünkü şerefsiz.
What kind of cop are you?
Sen nasıl bir polissin? Süperstar <laughs> polis. <laughs> Bu konuda anlaştık.
Okay.
<laughs> Evet böyle iyi.
Or if I can just maybe ask you to elaborate on that superstar a bit.
Bu süperstarlığı birazcık açıklar mısın? Aha aha mikrofon. <laughs> Hemen şarkı söylemeliyim. Söylemiyor muyum? Bu neymiş? Bu neymiş? Bu neymiş? Bu neymiş? Radyoya bağlı. Oo, speaker, hoparlör.
You should totally sing the first chance you get.
Burada kesinlikle karaoke söylemesi. Tabii ki ilk fırsatta.
Emotions need to be expressed. People need to know your vast oceanic soul.
İnsanlar senin geniş okyanusa benzeyen ruhunu bilmeli. Evet, benim <laughs> ruhum devasa. Benim ruhum normal büyüklükte. Benim ruhum küçük. <laughs> Kesinlikle ölçülü, seviyeli ve duyulması gerekiyor.
P A system.
Bir anons sistemi <laughs> üzerinden, diğer insanlar tarafından. Evet, bu da benim geliştirdiğim teoriye uygun. Ben <laughs> süperstar kişiyim. <laughs> Ya tabii ki.
Who is mistakenly identified as a bespectacled Man in an orange bomber jacket on the floor for your name.
Sen kimsin şimdi? Evet, benim ismim bekliyor. Abi <laughs> ismimi bilmiyorum. Bana <laughs> polis memuru de. Kendine isim uydur. <laughs> Hiçbir şey söyleme. Abi ismimi bilmiyorum. Bana isim uyduralım. Oldu mu?
Concentration makes you squirm.
Konsantre olduğun için gözlerin kısılıyor. İsmin koyu altın ve turuncu olmalı. Sanki ufuktaki bir orman yangını gibi ama nefesinden çıkan likör kokusuyla karışık. <laughs> Ne diyorsun ya? Ağaçtan cesedi indirdim mi? Cesetleri <laughs> sevmem.
But did you take it down from the tree?
Evet tabi. Ama ağaçtan indirdim mi? <laughs> Ee, yani e, bak dostum, e, bilirsin. Evet.
Does that mean the body is no longer in the
<laughs> Yani ceset hal yani ceset ağaçta değil. Hayır.
So, the body is still in the tree,
Yani <laughs> bir de kelimeleri vurgulayarak söylüyor <laughs> artık ne, ne diyor bu deli diye. Yani ceset hala ağaçta.
where it has been hanging for seven days straight.
Ve yedi gündür asılı olduğu yerde.
We should go there as soon as we are done talking.
İnce etkileyici olmayan bir sakala sahip yirmili yaşların sonundaki bir adam yaklaştığınızı görüyor.
Notices him approaching. He drops the ledger he was holding and turns to look
Adamın ne olduğunu fark, bilmediğini fark ediyor. <laughs> Ve içimdeki şeyi sormam lazım. Altın ve e, orman yangını gibi altın ve turuncu olan fakat likör gibi kokan şey nedir?
Are you kidding me?
<laughs> Benimle dalga mı geçiyorsun? <laughs> Hayır, bana yardım et. Altın ve turuncu olan ve likör gibi kokan şey nedir?
It's you.
Sensin. Yani sensin.
Obviously you. You smell like liquor.
Likör gibi kokuyorsun ve turuncu renktesin.
And you're orange.
See?
Bak gördün mü?
Everyone
Herkes <laughs> rengini kabul ediyor. <laughs>
We're on the right track with this name thing.
Bu isim konusunda doğru yoldayız. <laughs> Abi buradan bunu mu çıkardın ya? Rengi, adamın rengi turuncu diye <laughs> ismini bulacak.
Is this what you get when you call the police?
Bir dakika durun. Bana yüz otuz real borçlusun. Real nedir? E, para birimi. Bunu ben bile anladım. Sana bir bok borçlu değilim. Fark ettirmeden kaç. <laughs> Ortalama yüz elli sekiz şansım var. Bakalım para vermeden kaçabilecek miyim? Kaçamadım. Ne? <laughs> O ne? <laughs>
You were running and you've suddenly turned and giving your finger furiously with both hands.
Ama ne?
Why?
Bir dakikalığına rüzgar gibi koşuyordun. Sonra birden arkanı dönüp ona parmak gösterdin. Hem de iki elinde. Neden? <laughs> Tekerlekli sandalyedeki kadın arkamda değil mi? <laughs> Neden bunu yaptım? Neden iki elimi de kullandım? Neden? Siktir git şerefsiz.
<laughs> Tekerlek sandalyeli kadın arkanda değil mi? Ya bu nasıl bir <laughs> duruş ya?
That's true.
Bu doğru, evet.
And it's But let's not fixate on it.
Hem de endişe verici. Fakat bunda kalmayalım.
At that stupid
Ba- bunun yerine aptal barmene bak.
He has no idea.
Neler olduğuna dair hiçbir fikri yok. Ve seni siktir git.
You and your fuck you fingers pointed in the air.
Parmaktan havada.
The barkeep's got his mouth agape like an idiot.
<laughs> Barmen salak gibi ağzını <laughs> açtı. Ona gösterdin. <laughs>
Watch out!
Dikkat et ya. Yol açar mısın beyefendi?
Your body betrays your degeneracy.
Vücudun dejenerasine ihanet ediyor. Dejenerasi ne demek? Degen soysuzlaşma. Ya bir insan nasıl, neden bir soysuzlaşma gibi bir kelime kullanır?
Yeah, Measurehead.
Evet, Measurehead.
Totally betrays his degeneracy.
Gö- vücudu kesinlikle soysuzluğuna ihanet ediyor. Measurehead. Cetvel kafa mı yani? Benim vücudum soysuzluğuma ihanet etmiyor. <laughs>
You have succumbed to Al Ghul.
Algule kendini algule verdin diyor. Vücudu iğrenmeyle kontort olmuş. Öyle bir fare görmüş gibi.
You reek of it.
Öyle kokuyorsun.
The sword of Al Ghul throat.
Algul'un görünmez kılıcı
You cannot see it.
boğazından çıkıyor. Onu göremiyorsun ama diğerleri görebilir.
It is making the woman in my company sick.
Yanımdaki kadınları hasta ediyor. Algul'la bir problemim yok, sadece hafta sonları içiyorum.
Your mouth moves, but the one who speaks is Al Ghul.
Ağzın hareket ediyor. Ama konuşan Algul. Algul ne ya? Alkol mü?
That for the ghoul borders around.
Occidental Haplogroup B dört.
Influence Am Sandwich Race is waning.
Ham sandwich race is waning. Occidental Haplogroup. Evet, Semen'in adalarına ve Bugi sokağına askerlerini getir ve seni buharlaştıralım. Sizi buharlaştıralım. Gittiğinizde adınıza bir müze kuracağız. Duvarları alkol şişeleriyle sıralanacak. Alkol şişeleri duvarlara sıralanacak. Sevdiğiniz içecek. İçinde sanat diye çağırdığınız homoseksüellik odds. Odds ne acaba? Homoseksüellik odds ve mikrosefalik skulls. Mikrosefalik kafa taslarınız olacak. Anlamıyorum, ne diyorsun sen?
Reasonable solution to the indecent. They do not all have eczema.
Maun. Gottfaldian'dan gelen insanların ilk dünyası için derogatif bir terim.
Like a and a who are much more lactose intolerant.
Hepsinde egzama yok.
Suru ve uh, uhu gibi katla insanları daha fazla laktoz intoleransı var. Anladım.
You're welcome.
<laughs> Teşekkür ederim. Aa, tabii teşekkür ettim ona.
The mound are proof that you can have too much Occidental racial purity and tassel culture.
En Tesla centric, Tesla merkezi kültür.
Inbreeding has led to a lactose intolerant subrace whom no one can take seriously.
Yeter. Çıkalım. Peki. Peki seni tanımak güzeldi Disco Elysium. Hoşça kal. <laughs> Bence yeteri kadar oynadık. Hiçbir şey anlamadım. Neden ki? Böyle olmamalıydı. Tercümanım dedim, anlarım dedim. Oynayabilirim dedim. Ama anladığım kadarıyla ana karakterimiz topun üstünde oynayan yeşil bir maymun. Neyse. İzlediğiniz için <laughs> teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kanalıma abone olun ve videoyu beğenin lütfen. Sonra görüşmek üzere.